Uzatabiliyorsun, ne oje sürebiliyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Dişil enerjiler yerle bir oluyor. Herkese selam. Ben Zeynep Çulcuoğlu. Bayağı uzun zamandır beklenen bir video ile şu an karşınızdayım. Sonunda gastronomi bölümü hakkında sorularınızı cevaplıyorum. Aslında bir sürü soru geliyor. Hala da gelmeye devam ediyor. Ne videonun uzunluğu yetmez. Yani günler, aylar, yıllar sürer. Bir sürü soru çıkabilir. O yüzden hani belki part 1, part 2 şeklinde ya da sorduğunuz zaman cevaplarım. Zaten cevaplıyorum genel olarak. Hatta bayağı uzun paragraflar falan yazıyorum ama sadece takipçilerime. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Çok uzun zamandır YouTube karşısına çıkmamıştım. Biraz heyecanlandım. Soruları buraya not aldım. Öncelikle neden gastronomi diye sormuşsunuz. Çünkü ben küçükken böyle kafe açmak istiyordum küçükken. Pastanem olsun, ben de işte pasta yapayım, tatlı yapayım falan. Öyle hayaller kuruyordum. Adını da belirlemiştim ve bunu da başka bir videomda söylemiştim zaten. Gülümse Kafe diye bir isim belirlemişim o sıralar. Yani Gülümse Kafe gerçek olmasa da inşallah diliyorum bir gün kafe açacağım. Öncelikle kendimi tanıtmam lazım sanırım. Ben Zeynep Çulcuoğlu, gastronomiyi bitirdim, mezun oldum. Hatta yüksek lisans yapmak için ALES'e girdim ve inşallah bu sene yüksek lisans yapacağım. Bir seneye yakın çalıştım. Kendi isteğimle çalışmayı bıraktım. Bir de şöyle bir soru geliyor. Sektörde iş bulmak çok mu zor? Hayır, hiç zor değil. Her yer şu anda eleman arıyor. Sadece işte iş yükünle sana verilen para çok uyuşmadığı için, yani kimse hakkının yenmesini istemediği için o işlere girmiyorlar. Çok seçicilik yapıyorlar. İşsiz kalıyor insanlar. Ama yani şu anda herkes sektör değiştirdi bu arada. Hani genel olarak mezun olanlardan çok fazla zaten konuştuğum <laughs> insan da yok sanırım. Meslek değiştiren çok fazla insan var. Çalışma şartları çok sıkıntılı, çok zor. Hatta en son gastronomun günlüğüne Instagram hesabıma bir tane video attım. Mutfakta sandalye olmadığı için hani sen kutulara falan oturuyorsun. Oturacağın yer yok. 7/24 ayaktasın. 10 saat çalışıyorsun. Asgari ücret veriyorlar. O sıcağın içindesin falan. Asgari ücret veriyorlar genel olarak. Ama asgari ücretin 1000 lira 2000 lira yukarısı kadar oynuyor ücretler. Yani ilk işinizse zaten asgari ücret dışında bir fiyat söylemezler. Ama gerçekten kendinizin kıymetini bilin ve sakın hakkınızın yenmesine müsaade etmeyin. Yani çünkü bu sektörde çok fazla hak yeniyor. Ben şu ana kadar bütün staj yerlerimde <laughs> hakkının yendiğini düşünüyorum. Herkesin hakkı yeniyordu. Fazla çalışıyorsunuz. Çok yoğun yerlerde bile hani Staj yaparken zaten sana para vermiyorlar. Bazı yerler vermiyor. Yasal olarak verilmesi gerektiğini içeren bir madde var. Ama bazen insanlar göz yumabiliyor. Hani bilindik bir yer diyor. Adı var diyor. CV'mde adı geçecek falan diyerek hani insanlar katlanıyor ama gerçekten çok zor. Bu arada yani ben hani otursam sadece bu konu, hani sadece hak yenme konusu üzerine bir saat, 2 saat konuşabilirim. Çünkü şu ana kadar çalıştığım genel olarak <laughs> tüm yerlerde bir yer var hakkımın yenmediği. Orayı çok seviyorum ama diğer yerlerde hiç ben hak ettiğini veren bir yer görmedim. O yüzden zaten yüksek lisans yapıp aslında öğretim üyesi olmak en mantıklısı, en temiz iş. O kadar saat tripodun ışığını açmadan konuştuğum için <laughs> gerçekten çok mutsuzum ama videoyu yenilemeyeceğim, üzgünüm yani. O kadar çok konuştum ki şu an hepsini tekrar tekrar söylemek zor geldi bana. <laughs> Üşendim. Şu an böyle daha iyi devam ediyoruz. Sektörde kızların çok fazla dikkat etmesi gereken noktalar var. Öncelikle yani bunu ben ayrı bir seminer falan düzenlemek istiyorum. Yani o kadar içimden geliyor ki, çünkü o kadar içimde kalan şey oldu ki, o kadar çok şey yaşadım ki staj yerlerimde. Belki yüksek lisans tezi olarak bile yazmayı düşünüyorum. Ki gerçekten yazmayı düşünüyorum. Yani eğer tabii okulda benim tezimi dinleyecek olan, gerçekten canı gönülden, kulaktan dinleyecek olan insanlar varsa duyurusunu yaparım eğer tez konum o olursa. Çünkü gerçekten hak yenmesi üzerine çok fazla konuşabilirim. Çok fazla hak yeniyor. Ayrıca sektörde genel olarak aşçılık yerlerinde, yani aşçıların olduğu yerlerde, şeflerin olduğu yerlerde okumadan yükselen, yani yılların verdiği emeklerle yükselen insanlar. Tabii ki de insanlar bu işe emeklerini, yıllarını harcadıkları zaman okumuş ve ilk senesinden onun üstüne geçen insanları sevmiyor. Sevmeyebilir ama yani bir insan okudu diye, üniversite okudu diye de eziklenemez, aşağılanamaz bir kere. Bu çok iğrenç bir şey. Ve ben bunu çok yaşadım. Çok fazla yaşadım ve ben çok fazla takmadığımı göstermeye çalıştım. Aslında yani Bilmiyorum. Takmış da olabilirim ama en sonunda benim artık hani bir şey demediğimi anladıkları için hani sustular ama yani susmuyorlar genel olarak. Zaten sen onlara hani bir cevap verince de tekrar karşılığını söylüyorlar falan. Hani seni çok fazla yıldırmaya çalışıyorlar. Çok fazla mobbing uyguluyorlar. Staj yaparken sen stajyer hani şeysin yani getir götürücü, hani böyle bütün el işlerini, el altı işlerini sana kitlemeye çalışan bir sürü insanla karşılaşacaksınız. Ya bir kere bunların sizi yıldırmaması lazım. Hatta bunların tam tersi gaza getirmesi lazım. Ama gaza getirilen insanlar da gördüm. Onlar da işte mesela en yakınlarımdan birisi sürekli işte ağlatılıyor. Yani böyle üstüne çok fazla gidiyorlar. Ondan sonra ama hani istifa edince de istifasını kabul etmiyorlar mesela. Hani yine gaza geliyor. Öyle öyle devam ediyor şu an ama gerçekten bu süreç eğer sizin mental sağlığınız açısından size iyi gelmiyorsa yani oradan uzaklaşmanız gerekiyor. Ben her şeye alıştım. Sadece işte en sonunda ya hoca olmak istiyorum, işte akademisyen olmak istiyorum. Ya da işte hem akademisyenlik de yapabileceğim hem de kafemde kendi pastalarımı üretebileceğim o zamanlar aklıma gelince daha böyle içim ısınıyor yani bu mesleğe. Ama onun dışında hani hiç sizi anlamayacak olan insanlar var ve en tepenize çıkartıyorlar maalesef. Yani bu sektörde bir sürü okumamış, okumamış olduğu için de seni anlamak istemeyen, hayır okumamış oldukları için demiyorum. Ama karakter olarak gerçekten çok şey insanlarla karşılaştım. Ya bunu açıkça söyleyeyim. Çünkü zaten bu bölümde staj yapan herkes bununla karşılaşacaktır. İşte sen kız olduğun için sana böyle yan gözle bakan insanlar da olacaktır. Yani kendini koruyabilmen lazım ve çalıştığın yerde gerçekten şeyini koruma altına alman lazım kendini. Yani çünkü çok çeşit fazla insan var. Yani neyse, bir sonraki soruya geçiyorum. Zaten bu soru değildi. Bu sadece benim sizlere <laughs> içimi dökmemdi gerçekten. Bıçak, önlük gibi malzemeleri nasıl alıyoruz? Belli bir marka var mı? Ben onu da çekip size göstereceğim. Okul, yani her okulun kendine özel şeyleri oluyor.
Bıçak setleri mesela her sene değişebiliyor. Yani bize verilen bıçak seti diğer sene olanlara verilmedi. Diğer seneki gelenlere başka bir markanın bıçak setini verdiler. Başka şeyler eklediler falan. O yüzden her sene değişiklik gösterebiliyor. Bazı okullar bunun için ayrıca para alıyormuş. Mesela devlet okulları onun için ayrı bir para alıyormuş. Özel okullarda işte o zaten ödediğin ücretin içinde oluyor. Meslek lisesi olmadan düz liseden gelerek yapabilir miyiz? Öğrenmesi zor mu? Zor olur mu? Her şeyi baştan öğretirler mi? Her şeyi baştan öğreniyorsunuz. Zaten öncelikle klasik olan yemekleri falan öğretiyorlar. Mesela final sınavında ben bir pilav yapmıştım. Pilavımı çok beğendiler ama patlıcanlarım biraz diri kalmıştı. O yüzden sanırım biraz düşük <laughs> almıştım. Çok sinirlendim şu an ama pilavım çok güzeldi yani. Zor olmaz. Meslek lisesi, ben de meslek lisesi mezunu değilim. Anadolu Lisesi'nden geldim. Hatta hiç sözel aklımda yoktu. Psikoloji ve oyunculuk üzerine aslında bölüm okumak istiyordum ama zaten hep çevre faktörleri senin mesleğini belirliyor aslında. Yani içinizde kalmaması lazım. Ailem öyle düşünüyor, ailem böyle düşünüyor diye girmemeniz lazım sınava. Çünkü mesela benim tiyatro aslında biraz içimde kalan bir şey. Psikoloji o kadar içimde kalmadı çünkü şu an arkadaşlarımın dertlerini dinliyorum. Yani dertsiz günler diliyorum herkese ama hani ben insanları dinlemeyi çok seviyorum. O yüzden psikolojiye, fizyoterapistliğe çok yatkınım ama fizyoterapistlik hiç olmaz zaten. Çünkü MF okumadım. Onun dışında yani Anadolu Lisesi'nden girebilirsiniz dümdüz. Hiçbir sıkıntı olmaz. İş alanları, yurt dışı fırsatı, Erasmus gibi şeyler yapabilir miyim? Evet, bu okul bazı seminerler düzenledi. Mesela Başkent Üniversitesi. Yurt dışına yollayan firmalar geldiler, seminer yaptılar. Sen ona istersen başvurabiliyordun. Ben Erasmus için geç kaldığım için hiç başvurmadım. Zaten İngilizcem yani konuşamıyorum ama anlıyorum derecesinde. <laughs> O yüzden İngilizcemi daha fazla geliştirip inşallah ben de yurt dışına gitmeyi çok istiyorum. Fırsatlardan yararlanabilirsiniz isterseniz. Okurken çalışıp bir şeyler öğrenebilir miyim? Tabii ki de. Sınıfta giyim kuşama çok dikkat ediliyormuş, doğru mu? Aslında staj yaparken falan daha çok dikkat ediyorsun. Çünkü gerçekten çalışma ortamına giriyorsun. Hatta yani gerçekten çalışıyorsun. Hani stajyerlik bazı insanlara göre sadece not almak ve onları gözlemlemek oluyor. Ama aslında sen deli gibi çalışıyorsun ve asla not almana falan vakit kalmıyor. Soruyu unuttum. <laughs> Giyime kuşama dikkat ediliyor. Yani ediliyor ama şöyle yine her okulda da her sınıfta da olduğu gibi hani buna dikkat etmeden gelen insanlar olabiliyor. Ama yani tabii ki de tırnaklarını kesmen lazım. Kişisel temizliğine özen göstermen lazım.
Zaten çalışırken asla ne tırnağını uzatabiliyorsun, ne oje sürebiliyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Dişil enerjiler yerle bir oluyor. Üni fark ediyor mu? Böyle bir soru gelmiş. Üniden ziyade senin kendini geliştirmen fark eder. Yani istersen çok farklı şehirlerde oku. Yine de hani bazı insanların önüne geçmen lazım. Bazı insanların önüne bilgilerinle, el becerinle geçersen okuduğun üniversitenin çok bir şeyi olmuyor. Ya tabii ki de insan ilk başta CV'ne bakınca falan belki üniversiteyi çok önemseyen yerler olabilir. Ama aslında önemli olan sensin. Yaz tatilinde kendimi geliştirmek için otel ya da restoranlarda çalışmak istiyorum ama beni sabahtan akşama kadar patates soydurmayacakları, bulaşık yıkatmayacakları bir şeyler öğrenebileceğim bir iş istiyorum. Nasıl bir yol izleyebilirim? Çok zor. Çok zor çünkü stajyersen eğer. Tabii normal çalışmak için başlıyorsan, ya genelde yine çalışmak için başlasan bile eğer altında birisi yoksa, altında bir stajyer gelmediyse bütün işleri sana yaptıracaklardır. Yani kendini geliştirmen önemli ama otelde genelde alakart bölümlerinde kendini sunum açısından yetiştirebilirsin. Ama onun dışında patates soydururlar, soğan soydururlar, havuç doğratırlar, çilek yıkatırlar, her şeyi yaptırırlar yine sana. Onu çok iyi araştırman lazım. Ben sadece Ankara'da ve İzmir'de staj yaptım. Hani bir sürü yer var, bilmiyorum. Hani bazıları çok iyidir, bazıları çok kötüdür. Bir şey söyleyemem bu konuda. <laughs> Sadece stajyer olarak girme yeter. Yani altında birinin olduğunu gördüysen, altında birisi varsa eğer, orada seni köle gibi kullanmazlar ama onun dışında istemeyerek aile zoruyla seçtim. Çok fazla eziyorlarmış. Stajyerlere para vermiyorlarmış. Veriyorlar mı bilmiyorum. Çok mu eziyorlar? Çok mu hızlı olmalıyım? Neler yapmalıyım? Çok eziyorlar. Çok hızlı olmalısın ama elini kesme yani tabii ki de. Hani ya bu konularda gerçekten çok sinirleniyorum. Çünkü çok fazla aşağılayan, ezen insanlar var. Aile zoruyla okuma bence. Çünkü yani ya eğer çalıştıkça, içine girdikçe eğer seversen bu senin için çok güzel bir şey olur. Ama aile zoruyla girdiysen bence çık. Hiç durma.
Çünkü gerçekten eziyorlar. Hızlı hızlı ol diyorlar. Sen çoğu zaman kavga edersin. Yani böyle hani sevmeden aile zoruyla girdiysen çok kavga edersin ve aranın bozulmasını da istemezsin. Yani orada her gün 10 saat ailenden fazla gördüğün insanlarla aranın bozulmasını istemezsin. O yüzden çok iyi seçmen lazım. Teorik derslerde var mı? Ağırlığı nasıl? İlk sene sadece teorik ders vardı. Diğer seneler uygulamalı dersler, teorik arada bir muhasebe, işletme falan gibi. Muhasebe, işletme, İngilizce var mesela şeyde, başkentte. Yani bir sürü ders oluyor, açılıyor, kapanıyor dersler. Ağırlığı yani iyi. Uygulamalı dersler olduğu zaman çok eğlenebiliyorsun. Teorikler biraz şey oluyor ama teorik de çok önemli dersler var teorikte de. Bu arada hani okulların sayfasından bulabilirsiniz. Eşit ağırlıktan sınava girsem benim için dezavantaj olur mu? MF'ye de ağırlık vermeli miyim? Bence eşit ağırlıktan sınava girecekseniz Türkçe ve matematiğe. Bir dakika, eşit ağırlık hani bazı yerlerde sözel olarak geçiyor bu bölüm. Yani o yüzden tarih, coğrafya, Türkçe, matematik. Matematikten ziyade diğerlerine önem vermen lazım. Matematik, fen sadece senin MF bölümünü etkiler. Yani tabii ki de sözel bölümünü de etkiler. Hani aynı puanı aldığın bir insandan daha önde olursun matematik yaparsan. Ama yani bence sözele ağırlık ver. Hatta TM'ye. Bu bölümü okumak istiyorum ama işsiz kalırsın, mutfakta rezillik çekersin diyorlar. Ne yapayım sizce? Mutfakta rezillik çekeceksin. <laughs> Yani üzgünüm ama genel olarak zaten mutfakta rezillik çekiyorsun. Benim çoraplarım yırtılıyordu. Hani 10 saat boyunca o terlikte oturmadan çalıştığın için yani bir bakıyordum çorabım yırtılmış. Hani çorap yetiştiremiyordum. Bir de ben stajyerdim o sıra. Ama stajyerdim de hani çalışanlar benden daha erken çıkabiliyordu bazen. O çalıştığım yerde. Hani stajyersin daha az çalışırsın diye düşünmeyeceksin. Rezillik de çekmeyi göze alıyorsan ama sadece bu sektörde çalışmak istiyorsanız bence aşçılık okuyun ya da okumayın. Direkt şey yapabilirsiniz, hani okumadan öğrene öğrene gidersiniz. Ama bölümü sadece sektörde çalışmamak için, mesela öğretim görevlisi olmak için, profesör olmak için ya da bir kafe açmak için Okuyacaksanız okuyun. Gastronomi okuyun hatta. Çünkü aşçılık okuyup da yüksek lisans yapmak için sanırım 4 sene okumak gerekiyor. Yani bir lisans programından mezun olmanız gerekiyor. Aşçılık 2 sene olduğu için ön lisans programı diye geçiyor. Şu an emin değilim ama bir arkadaşım 2 sene daha okumak zorunda kaldı. Hani öğretim görevlisi olabilmek için. Şimdilik aklıma gelen son bir soru var. Onun dışında sanırım bir sürü daha soru var ama ben hepsini toparlayamadım. Siz en iyisi alta tekrar yine kendi sorularınızı bırakın. Yeteneğiniz doğuştan mı geliyor yoksa sonradan mı kazandınız diye bir soru gelmiş. Yeteneğim küçüklüğümden beri ilgim olduğu için yani el lezzetim güzeldir ama sonradan da kazanılabilir bir şey. Ya aslında sonradan kazanılabilir değil de biraz da yeteneğinizin olması lazım bu bölümde. Ama yine de öğrenebilirsiniz. Yani hiç korkmanıza gerek yok. Sadece işte bu söylediğim çalışma şartlarını göz önünde bulundurarak bu bölümü yazmanız lazım. Eğer yurt dışında çalışacaksanız ya da öğretim görevlisi, profesör olmak için, eğitmen olmak için yazacaksanız yazabilirsiniz. Ama onun dışında sadece sektörde çalışmak için bu bölüm okunmaz. Onu da açıkça söyleyeyim. Şimdilik sorular ve cevaplar bu kadardı. İstemediğiniz bir bölümde zorla okumayın. Asla. Ve kendinizi ezdirmeyin. Sakın ezdirmeyin. Çünkü size çok fazla mobbing uyguluyorlar. Gerçekten bu konuda çok çekmişliğim olduğu için bunun altını çizmek istiyorum. Tabii ki de kimseyi okumadı diye yargılamak olmaz. Ama benim gördüklerim bunlar. Ve sadece okumanla alakalı değil. Hani sen kızsın diye sana yan gözle bakan bir sürü insan da oluyor. O yüzden hem çalışacağınız yerleri çok iyi seçin, hem de okuyacağınız bölümü çok iyi seçin. Teşekkür ederim dinlediğiniz, izlediğiniz için. Tekrar sorularınız varsa yazabilirsiniz. Ve abone olmayı da unutmayın. Gastronomun günlüğünden de beni takip etmeyi unutmayın. Orada daha aktifim çünkü. Ama tekrardan YouTube'a inşallah başlayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere sonraki videolarda.